Bugün HÜDA PAR Genel Merkezi de haftalık gündem değerlendirmesinde bulundu. Asgari ücret meselesi hakkında önemli mesajlar veren HÜDA PAR, asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını hatırlattı. iki bin yirmi iki asgari ücretin dört bin T L'nin altında kalmaması gerektiğini belirten HÜDA PAR Genel Merkezi, asgari ücretin tanımı ile ilgili de önemli çağrılarda bulundu. Sosyal adaletin sağlanması konusunda hükümeti göreve çağıran HÜDA PAR, ekonomik krizden en çok etkilenen dar gelirli vatandaşların desteklenmesi gerektiğini vurguladı.
Ekonomik kriz gündemin ilk sırasında olmaya devam ediyor. Artan hayat pahalılığı nedeniyle gündemin ilk sırasında ise iki bin yirmi iki için belirlenecek asgari ücret var. HÜDA PAR Genel Merkezi de yaptığı haftalık gündem değerlendirmesinde başta asgari ücret olmak üzere ekonomik sorunlara ilişkin açıklamalarda bulundu.
yedi milyon asgari ücretli işçi aileleriyle birlikte asgari ücret görüşmelerinden çıkacak neticeyi umutla beklemektedir. T L'nin alım gücü düşmüş, asgari ücret açlık sınırının altına inmiştir. Son bir yılda gıda fiyatlarındaki astronomik artışlar, hayat pahalılığı ve mutfak enflasyonu mutlaka göz önünde tutulmalı, yeni yılda asgari ücret insani, İslami ve de vicdani olmalıdır.
Asgari ücrette dört bin T L'nin altında bir rakamın ihtiyacı karşılamasının mümkün olmadığını belirten HÜDA PAR Genel Merkezi, asgari ücretin tanımı ile ilgili de öneride bulundu.
Asgari ücreti yeniden tanımlamak ve vergiden arındırmak da hükümetin atması gereken iki önemli adımdır. Mevcut asgari ücretin tanımı adil değildir. Resmi tanımda işçinin bakmakla yükümlü olduğu ailesi hesaba katılmamıştır. Bu tanımlama sadece işçinin değil, bakmakla yükümlü olduğu aile fertlerin tamamının zaruri ihtiyaçlarına yetecek kadar ücret şeklinde değiştirilmelidir.
HÜDA PAR asgari ücretin belirleneceği süreçte devletin elini taşın altına koyması gerektiğini vurguladı.
Sosyal devlet anlayışı gereği asgari ücretli ekonomik sıkıntılara kurban edilmemeli, asgari ücret belirlenirken hem işçi hem de işveren düşünülmelidir. Devlet elini daha fazla taşın altına koymalı, asgari ücretli vergiden muaf tutulmalı ve S S K primlerinden indirime gidilerek istihdam teşvik edilmelidir.
Ekonomik anlamda ülkenin en önemli sorununun sosyal adaletin sağlanmaması olduğuna dikkat çeken HÜDA PAR, devletin sorumluluklarını hatırlattı.
Gelir ve vergi dağılımının hakkaniyete göre yapılmaması büyük haksızlık ve adaletsizliklere neden olmaktadır. Zengini daha zengin, fakiri ise daha fakir hale getiren bir iktisadi anlayışın toplumda adaleti ikame etmesi mümkün değildir. İnsanların asgari yaşam koşullarının sağlık, eğitim, barınma, iaşe, giyim, elektrik, su ve doğalgaz temini devletin vatandaşına karşı sorumluluğudur.
Ekonomik krizlerden en çok etkilenen yoksul kesime öncelik verilerek politikalar geliştirilmesinin zorunluluk olduğunu belirten HÜDA PAR, dar gelirli vatandaşların desteklenmesi çağrısında bulundu.
Su, elektrik ve doğalgaz faturalarını ödemekte, hatta evine ekmek götürmekte dahi ciddi olarak zorlanan vatandaşların ağır kış şartlarında büyük sıkıntılar yaşayacağı aşikardır. Hükümetin bu ağır kış şartlarında dar gelirli vatandaşlara doğalgaz desteğinde bulunması, doğalgazın verilmediği yerleşim yerlerinde ise yakacak verilmesi ciddi bir ihtiyaç haline gelmiştir.
HÜDA PAR Genel Merkezi kişi başına düşen gelir durumuna göre belli bir kotayla en azından kış aylarında dar gelirli vatandaşların ısınma ihtiyacının devlet tarafından karşılanması gerektiğini kaydetti.